Kimsiniz siz? He? Kimsiniz dedim.
Ayas Paşa'nın konağı burası. Baştan sona bütün tertibi düzenleyen o muydu?
Ayas Paşa'yla görüşmek için geldik.
Her kolunu sallayan buraya giremez ağa.
Kayıp toplarla alakalı.
Al kılıçları girsinler. İçeride eşlik edin, tetikte olun. Eman vermeyin. Geçin.
Kör nefis, arsız akıl, lakayt edep. Hepsi bu kapının ardında. Topları almak için gelen Andrea Doria, Sadrazam Paşa konağında. Belli ki kardeşimi kaçıran da odur. Hepiniz gördünüz. Hepiniz şahitsiniz.
Şahidim reis.
Hepimiz şahidiz reis. Devlet düşmanının sadrazam konağında ne işi var?
Şimdi içeri baskın vereceğiz.
Hayreddin Reis, emin misin? Hünkârımıza haber verip yapalım bu işi. Altından başka bir şey çıkar neme lazım. İhanet ortada. Lakin hünkârımızdan emir almak en iyisi.
Doğru söylersin paşa. Derviş baba, hünkârımıza git. Hadiseyi anlatıp emir beklediğimizi ilet. Sadaret kaymakamı olarak hala bu adam mı kalacak sual edin. Lakin tez olmak icap eder.
Emrin olur yiğidim.
Siz de arka çıkışa gidin.
Emredersin reis.
Buyurun reis.
Seyyarenin sesi bu. Haydi. Seyyare!
Yardım edin!
Seyyare! Seyyare!
Hayrettin!
Seyyare.